Üzgünüm ama Vestel, pişman ettin beni. Hemen çürümeye başladı. Garantisi biter bitmez bunlar başlıyor. Sorunumuz burada. Hiç temizlemeden direkt gösteriyorum size. Şu filtresini çıkarttığım andan itibaren içi bu durumda. Temiz. Çıkmıyor. Arkadaşım bu çıkmıyor. Ar-Ge'deki sayın arkadaşım çıkmıyor. Bu plastik zamanla sıcak suyu yiye yiye yamuluyor, gördüğün gibi çıkmıyor. Sıkışıyor burada. Şu tırnakları gevşek kalıyor. Bu plastiği, şu plastiği tutmuyor artık buradan. Çıkıp duruyor. Asıldıkça çıkıp duruyor. Bizi delirtiyor. Meyve bıçağıyla kenarlarının oydum biraz daha. Kertmesini derinleştirdim. Gene de yapamadım. Çünkü şu plastik malzemesi, tırnaklar, bunlar çok zayıf malzeme. Hemen esniyor arkaya doğru. Sert yaparsan da kırılır ama bunu bir çare bulmanız lazım artık. Bilmiyorum. Daha kalın olması lazım. Güçlü olması lazım. Bu garantiden değiştirilen ikinci pompa sırf bunun yüzünden oldu. Son derece pişmanım. Televizyonda da pişmanım. Makinede de pişmanım.